Zaten NP. Buralar, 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 buralar.
Red on white. Red on white.
Savun, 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 savun. Cooldown beklettiler. Biz daha büyük avantajı geçeceğiz. Merak etmeyin. Destek, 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 destek.
Bitecekler. Bittiklerinde komple bitecekler ve biz rahat rahat temizleyeceğiz.
Aynen öyle. Beyazlara İlerle ve yıldıza.
Now we have to bust the shape.
Ben de çok geldim ya.
Haydi.
Guys, we have to bust the shape, boys.
Yok. Pes etmek yok. <laughs> Pes etmek yok.
How many? Dude, how many? It's fucking bots, I'm telling you, it's fucking botos.
Haydi. Sesiniz korku sansın lan. Haydi.
Adam bot diye ağlamaya başladı.
Ya tamam, bırakın bırakın tamam arkadaşlar. Haydi.
Allah'ım çok gaza geldim, ağlayacağım.